Merhaba arkadaşlar. Çınar Akademi olarak yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bu videomuzda sizinle beraber LGS Mayıs ayı örnek İngilizce soru ve çözümlerini yapacağız hep beraber. Hazırsanız hemen ilk sorudan başlayalım. Read the conversation and answer the question. Conversation, diyalog. Diyaloğu oku ve soruya cevap ver. İlk sorumuzu okuyoruz. According to the conversation above, yukarıdaki diyaloğa göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi are the most appropriate activities, en uygun aktivitelerdir for Janet and Sam. Janet ve Sam için en uygun aktiviteleri bulacağız arkadaşlar. Önce diyaloğu okuyalım. Daisy, what do you like doing in your free time? Boş vakitlerinde, free time, boş vakit. Boş vakitlerinde ne yapmayı seversin? Janet demiş ki, I don't miss any plays. Hiçbir oyunu kaçırmam. Buradaki plays'in anlamı arkadaşlar tiyatro oyunu. Yani oynamak fiili değil, tiyatro oyunu. Ben hiçbir tiyatro oyununu kaçırmam. I am also aynı zamanda fond of düşkün olmak jazz and pop. Caz ve pop müziğe de düşkünüm diyor. But ancak şimdiye kadar sevdiklerini saydı. Tiyatro oyunu, caz ve pop. Şimdi sevmedikleri but I dislike sevmiyorum playing an instrument. Bir enstrüman çalmayı sevmiyorum. And playing team sports ve takım sporlarını sevmiyorum diyor. Evet, şimdi şıkları eleyerek gidelim. Janet'ın bilgilerini edindiğimize göre önce bütün şıklardan Janet'ı eleyerek gidelim. Şimdi tiyatro oyunu seviyor, caz ve pop'u seviyor ama enstrüman ve takım sporlarını sevmiyor. A şıkkına baktığımda hemen playing volleyball görüyorum. Bir takım oyunu ve joining the guitar course zaten enstrüman da sevmiyor. Dolayısıyla A şıkkını Janet'tan dolayı direkt eledim. B'ye bakıyorum. Watching a play. Tiyatro oyunu izlemek seviyor. Going to a concert. Pop ve caz sevdiğine göre konsere de gidebilir arkadaşlar. B kalabilir. B'ye şurada şöyle bir çizgi bırakıyorum. C'ye bakıyorum. Janet swimming. Swimming bir takım sporu değil ama sevebilir. Playing the piano. Playing the piano enstrüman çalmayı sevmediği için arkadaşlar, enstrüman çalmayı sevmediği için C'yi de eliyorum. D'ye bakıyorum. Listening to music. Müzik sevebilir. Going to theater. Theater'ı da seviyor. Dolayısıyla elimde iki tane şık kaldı arkadaşlar. B ve D. Şimdi bu şıkları da Sam'in bilgilerini okuyup ona göre eleyip doğru cevabı bulmaya çalışalım. Sam demiş ki I enjoy buying new things. Ben yeni şeyler almayı seviyorum. Yani alışveriş yapmayı seviyorum. I also aynı zamanda like seviyorum doing sport. Spor yapmayı da seviyorum. However, however but anlamı veriyor biliyorsunuz. Ancak painting and seeing a play. Ancak resim çizmek ve yeni bir oyun yani tiyatro oyunu are unbearable for me. Benim için tahammül edilemez. Yani resim yapmayı ve tiyatroyu sevmiyormuş. Şimdi Sam'e bakıyoruz.
Hemen going to the theater B ve D kalmıştı elimizde. B şıkkına bakıyoruz. Going to the theater. Şimdi tiyatroyu sevmediğine göre ben direkt B'yi de eliyor muyum arkadaşlar? Evet. D şıkkına bakıyoruz. Cycling, bisiklete binmek, spor yapmayı seviyordu. Going shopping, buy new things, yeni şeyler almak. Going shopping de seviyordu. Dolayısıyla doğru cevabı eleme yöntemiyle bulmuş olduk arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruya bakıyoruz. Read the text. Metni oku. Look at the table. Tabloya bak. And answer the question. Ve soruya cevap ver. Önce sorumuzu okuyoruz. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre, according to the information above, which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not, değildir, an appropriate reply, uygun cevap. Appropriate biliyorsunuz suitable'la benzer anlam. Reply, answer. Uygun cevap to Simon's invitation. Simons'ın davetine uygun bir cevap değildir. Şimdi bilgileri okuyalım. Simon is planning. Simon planlıyor to go to a book fair. Book fair kitap fuarı on Saturday afternoon. Cumartesi öğleden sonra kitap fuarına gitmeyi planlıyor. Kiminle? Arkadaşlarıyla. With his friends. He sends his friends a message. Arkadaşlarına bir mesaj gönderir. To invite them to the fair. Onları fuara davet etmek için arkadaşlarına bir mesaj gönderiyor. The table below, aşağıdaki tablo, shows his friends' plans. Arkadaşlarının cumartesi günkü planlarını anlatıyor. Şimdi arkadaşlara bakıyoruz. Betty ne yapacakmış? Going to a concert with Jane. Jane ile konsere gidecekmiş 4 ile 7 arası. Carl ne yapacakmış? Visiting grandparents. Büyük ailesini ziyaret edecekmiş. Sabah 10 ile öğlen 1 arası. Tom ne yapacakmış? Doing sport. Spor yapacakmış. 9 ile 12 arası. Lily de seeing a new play. Yeni bir tiyatro. Bakın tiyatro, play kelimesi tiyatro oyunu anlamında tekrar karşımıza çıktı. Seeing a new play. Yeni bir tiyatro oyununa gidecekmiş. 3 ile 7 arası. Evet, şimdi şıkları okuyalım. A şıkkında demiş ki "Hi buddy." Merhaba, buddy biliyorsunuz friend, kanka anlamı var. That's a good idea. İyi bir fikir. I can join you after my football training. Şimdi burada kilit kelime bu. Football training. Futbol antrenmanımdan sonra katılabilirim. Şimdi burada doing sports vardı. Spor yapmak Tom. Bu Tom'un cevabı olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu uygun bir cevaptır. Bunu eliyoruz. B'ye bakıyoruz. Simon, the activity sounds a bit boring. Aktivite biraz sıkıcı görünüyor, but I will be there after our family breakfast. Aile kahvaltısından sonra orada olacağım. Burada visiting grandparents vardı. Carl.
Carl 10 ile 1 arası kahvaltı saatine de uygun. Visiting grandparents olduğu için aile kahvaltısı olabilir. Bu da Carl'ın cevabı, uygun bir cevaptır. Bunu da eliyorum. C'ye bakıyorum. Hello Simon. Merhaba Simon. That is really awesome. Harika. But ancak I will go to the cinema with my sister. Kız kardeşimle sinemaya gideceğim. Burada sinema ile ilgili bir bilgi var mıydı arkadaşlar? Yok. Buraya hemen bir işaret bırakalım. D'yi okuyup eleyip cevaptan emin olalım. D'ye bakıyoruz. Hey, that's cool. Merhaba işte güzel diyor. But in the afternoon, ama öğleden sonra I will go and listen to my favorite band. En sevdiğim grubun gidip dinleyeceğim. Ne vardı? Betty ne demişti? Konsere gitmek. Jane ile konsere gitmek. Bu da uygun bir cevap. Dolayısıyla sinemaya gitmek yok arkadaşlar. Lily'nin cevabında tiyatro oyununa gitmek var. Dolayısıyla sinema bizim uygun olmayan cevabımız. Yani doğru şıkkımız arkadaşlar C olacak. Üçüncü sorudan devam edelim. Read the text. Metni oku and answer the question. Ve soruya cevap ver. İlk önce sorumuzu okuyoruz. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi has an answer in the text? Yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır? Cevabı olan soruyu bulacağız. Önce metni okuyalım. My parents, ailem, are going to have some guests for a party. Ailemin bazı konukları olacak bir parti için at home, evde, tonight, bu akşam. Bu akşam evde parti için bazı konuklarımız olacak. We are all very excited. Hepimiz çok heyecanlıyız. All of us are doing something. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz. We are helping each other. Each other. Birbirimize yardım ediyoruz. My mother is baking the chicken. Annem tavuğu pişiriyor and my father is preparing the salad. Ve babam salatayı hazırlıyor. I am making desserts. Ben tatlıları yapıyorum ve kız kardeşim de my sister is setting table. Kız kardeşim de masayı hazırlıyor. A şıkkına bakıyoruz. Why? Neden? Soru kalıbı biliyorsunuz. Soru kelimesi WH question. Why are they having a party? Neden bir parti veriyorlar? Bunun bir cevabı var mı? Hayır, yukarıda öyle bir cevap görmedik. A'yı eliyoruz. A'nın cevabı yok. B'ye bakıyoruz. When, ne zaman? When is the party going to be? Parti ne zaman olacak? Burada tonight'ı çizmiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Bu akşam. Yani bunun cevabı var mı? Evet, bunun cevabı var. Buraya hemen bir işaret bırakıyoruz. Ama size tavsiyem öbür şıkları da elemeden hemen doğru cevabı bulup işaretlemeyin lütfen. C'ye bakıyoruz. Who is preparing? Kim? Who? Who is preparing the drinks? İçecekleri kim hazırlıyor? İçeceklerle ilgili bir şey var mıydı? Hayır, tatlılar vardı. Masa hazırlamak, salata yapmak, tavuk pişirmek ama içeceklerle ilgili bir şey yok. Dolayısıyla C'nin de cevabı yok. D'ye bakıyoruz. Which desserts? Hangi tatlılar is Mike making? Mike hangi tatları yapacak? Burada arkadaşlar tatlı yapacağını, tatlı hazırlayacağını söylüyor ama hangileri olduğunu söylemiyor. Dolayısıyla D'nin de cevabı yok. Evet, doğru cevabımız B şıkkı olacak. Parti ne zaman? Bu akşam. Doğru cevabımız B.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Read the conversation. Diyaloğu oku and answer the question. Ve soruya cevap ver. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi does not have an answer? Cevabı yoktur. In the conversation above. Yukarıdaki diyalogta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Önce diyaloğu okuyalım. Kimler arasında geçiyor diyalog? Customer Service ile Alice arasında, yani müşteri hizmetleri temsilcisiyle Alice arasında geçen bir diyalog var. Hello, how can I help you? Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Hi, I want to book a flight ticket from London to New York. Merhaba, ben book. Buradaki book kitap anlamında değil arkadaşlar. Rezerve etmek, yer ayırtmak. Ben Londra'dan New York'a bir uçuş bileti, bir uçak bileti rezerve etmek istiyorum diyor Alice. Customer Service de diyor ki sure, tabii ki, one way, tek yön mü? Return, gidiş dönüş mü? Alice, return, gidiş dönüş. Can you tell me the dates? Bana tarihleri söyleyebilir misin? On which you want to travel. Seyahat etmek istediğin tarihleri söyleyebilir misin? June the 15th and June the 26th. 15 Haziran gidiş, 26 Haziran dönüş diyor. Tarihleri söylüyor. Can I have your name? İsminizi and phone number please. Ve telefon numaranızı alabilir miyim lütfen? Alice Black diyor ve telefon numarasını söylüyor. Your flight is reserved. Have a good flight. Uçuşunuz rezerve edildi. Reserved, book'la aynı anlamda. Have a good flight. İyi uçuşlar diliyorum diyor. Şimdi soruları okuyalım. Hangisinin cevabı yok onu bulalım. What ne? What is the phone conversation? Telefon konuşması about ne hakkındadır? Ne ile ilgilidir? Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir uçuş bileti ayırtmak istiyorum diyor. Rezerve etmek istiyorum diyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı var mı? Var. A şıkkını eliyoruz. B'ye bakıyoruz. What is the destination of the flight? Uçuşun destinasyonu. Nereye uçulacağı arkadaşlar? Nereden nereye? London to New York. Burada demiş ya Londra'dan New York'a. Dolayısıyla destination, destinasyon belli mi? Nereye uçulacak? Evet, belli. C'ye bakıyoruz. What are the dates of the flights? Uçuşun tarihleri 15 Haziran ve 26 Haziran dedik. Bunun cevabı var mı? Bunun da cevabı var. C'yi de eliyoruz. D'ye bakıyoruz. What is Alice's reason? Alice'in reason, sebebi for traveling. Seyahat sebebi nedir? Öyle bir bilgi var mıydı elimizde? Bakıyoruz diyaloğa, şöyle bir göz gezdiriyoruz. Hayır, öyle bir bilgi yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabı olmayan soru D şıkkı arkadaşlar. D bizim doğru cevabımız ve son soruya bakıyoruz. Read the text. Metni oku. Look at the visual. Görsele bak and answer the question ve soruya ona göre cevap ver.
Sorumuz which of the following? Aşağıdakilerden hangisi is not correct? Doğru değildir. According to the results of the survey. Yukarıdaki araştırmanın sonuçlarına göre doğru olmayan cümleyi bulacağız. Şimdi Sally and her friends, Sally ve arkadaşları answer the survey, bir araştırmaya cevap veriyorlar. To learn if they are internet addicts. İnternet bağımlısı olup olmadıklarını öğrenmek için bir araştırmaya, bir ankete cevap veriyorlar. Here are their answers. Aşağıda da cevapları var. Görüyorsunuz cevaplar bu tarafta. Sally, Tom, Maria ve Jack'in cevapları arkadaşlar. Burada da sorular var. Hemen okuyalım. Are you an internet addict? Evet, sen bir internet bağımlısı mısınız? Soruları okuyalım. Do you play online games every day? Her gün online oyun oynar mısın? Do you use the internet to do your homework? Ödevini yapmak için interneti kullanır mısın? Do you have more than two social media accounts? İkiden fazla, more than, ikiden fazla sosyal medya hesabın var mı? Do you comment on all of your friends' photos? Bütün arkadaşlarının paylaştığı fotoğrafların hepsine yorum yapar mısın? Ve son olarak do you spend more than 3 hours? 3 saatten fazla online, her gün online 3 saatten fazla vakit geçirir misin? Toplamda 5 tane sorumuzu çevirdik. Aşağıda ekstra bir bilgi vermiş bize. If you have answered more than 3 of the questions, yukarıdaki sorulardan üçünden fazlasına yes ile cevap verdiyseniz with yes, you are an internet addict. Siz bir internet bağımlısısınız. Yani 5 sorudan 3'ten fazlasına cevap yes ise siz bir internet bağımlısısınız. Cevaplar burada var. Eleme yöntemiyle gidelim. A'ya bakıyoruz. Sally and Maria. Sally ve Maria use the internet. İnterneti kullanıyorlar. To get help for their lessons. Derslerine fayda sağlamak için. Bakıyoruz bu hangi sorumuzda vardı? İkinci soru. Ödevlerin için internetten faydalanır mısın? Hemen Sally ve Maria'ya bakıyorum. Evet, Sally olumlu cevap vermiş. Maria da olumlu cevap. Dolayısıyla bu doğru bir bilgidir. Biz yanlış bilgiyi aradığımız için A'yı eliyoruz. B'ye bakıyorum. Tom and Jack. Tom and Jack spend more time. Daha çok vakit geçirirler on the net than the others. Diğerlerinden daha çok vakit geçirirler internette. Bunun için arkadaşlar 5. soruya bakıyoruz. Her gün internette online yani 3 saatten fazla vakit geçirir misin? Tom'a bakıyoruz. 5. soruya verdiği cevap olumsuz. Jack'in verdiği cevap olumlu ama Tom'un olumsuz olduğu için arkadaşlar bu doğru bir bilgi değil. Buna hemen bir nokta, bir soru işareti koyalım. Buna tekrar döneceğiz arkadaşlar öbür şıkları eledikten sonra. C'ye bakıyoruz. All of them, hepsi, share, paylaşmak, their opinions, fikirlerini paylaşırlar about their friends online. Arkadaşlarıyla ilgili fikirlerini online Paylaşırlar. Bu bizim hangi sorumuzu? Dördüncü soru. Sen arkadaşlarının fotoğraflarının hepsine yorum yapar mısın? Dörtte hepsine bakıyoruz. Evet, Sally tick, Tom tick, yes yani. Maria yes ve Jack yes. Evet, hepsi fikirlerini paylaşırmış. Dolayısıyla bu da doğru bir bilgi. Bunu da eliyoruz. D'ye bakıyoruz. Two people. İki kişi are internet addicts. İnternet bağımlısı according to the results. Sonuçlara göre iki kişi internet bağımlısı. Şimdi biz internet bağımlısı olup olmadığını nereden anlayacağız? Şuradan anlayacağız. Soruların üçünden fazlasına, yani en az 4 soruya yes cevabı veren iki kişi bulacağız. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Sally 4 soruya yes cevabı vermiş ve Jack 4 soruya yes cevabı vermiş. Diğerleri Tom 3 ve Maria 2 cevap vermiş. Dolayısıyla iki kişi mi? Evet, Sally ve Jack iki kişi internet bağımlısı. Bu da doğru bir bilgi. Bunu da eliyoruz. Evet arkadaşlar, elimizde B şıkkı kaldı. Tom ve Jack diğerlerinden daha fazla vakit ayırırlar bilgisi yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.